Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft videosu çekiyoruz. Bir tek biyom. Ayrıca ekmek çıkması hem sandıktan iyi oldu. Elma da çıktı yani. Güzel şeyler çıktı sandıktan hep. Hmm. Şunları da alalım. Şimdi hmm. Bu da tasarruflu kullanacağım. Çünkü tek biyom olduğu için, yani tek çöl. Burada çölden başka bir şey yok. Tek buradan çıkarabileceğimiz çubuklar var. Köy bulursak yani şimdi bunda baya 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 iyi. Ama şimdi o kadar da güzel bir arazi yok köylük. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup biraz şurada şöyle bir tane daire çizdim ve şansımıza çıkan şey oldu. Köycük çıktı. Yanında Nether portalı. Güzel şeyler çıktı. Zıplayan bir köylü orada. Şurada. Evet, sandık da var. Yeni tarif de aldık. Tamam. Bunları hemen giyeceğim. Şunları alalım.
Neyse. Yatak. Korunmalık bir yer burası şimdilik bizim için. Hmm. Şimdi cik. Bu köyler olması iyi olmuş köy bulmamız. Ticaret yapabiliriz bunlarda. Boş yerde ip bulmak da baya baya iyi. Zümrüt baya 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 iyi iyi gidiyoruz. İyi iyi dedim yanlışlıkla. Ah hadi. Neyse zaten. Dur, şunlar çapayla mı da? Yok. What? Her yerde bir şeyler var ya burada. Deva da bulduk. Devayı yol arkadaşı yapacağız. Ateş koruması. Yarım şey oldu en azından. Dur ya. Yatağı değiştireyim. Daha güzel olsun yatak. Şuraya seni koyayım. Buraya da seni alayım. Arkadaşlar, em, bu arada hmm, bu videoyu çekmeden önce bu dünyada hiç oynamadım. Daha demin videoyu e, çekmeye başlamadan önce oluşturdum bu dünyayı. O yüzden köy bulmak için mesela yaratıcı modda bir yerler gezdim falan değil. Burayı yani kendim buldum. Şöyle sizin için sesini de açalım. Şimdi hemen şuradan şuna.
Abo. Baya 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 bir buğday oldu. Yani şu anda saman balyası değil, bize ekmek lazım. Neyse biz hemen şunların hepsini şuraya koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi acayip fazla ekmek. Şunları. Şu anda gördüğünüz gibi ekmek deposu olduk. Ha, doğru ya. on tane daha yapalım. Evet. Bu kadar ekmek yeter sana. Hi. Buraya acaba niye buton diziyorlar? Burada da ekmek. What? Bu ne ya? İlk defa bu oyunda yani reklam çıktığını gördüm. İlk defa. Şunu da alayım. Yuh. Haritacısın ha sen. Bende iki zümrüt var. Deve. De. Devenin bayağı canı varmış ha. Bir on, bir, on iki, on üç, on, on üç, on dört, on, on altı can. İyi. Benim on canım. Ha, deve sürüyor mu? Yok. Deve kendi kendine gidiyor. Neyse inelim senden. İlk günümüz bitiyor. Şurası bana daha güvenli geldi ya. Şöyle. Ha, duvarmış. Bra. Lan bu nasıl bir ev?
Şimdilik hemen ben uyuyayım. Bu ne varmış? Bir saat sonra ne yaparım ha? Acayip güzel bir uyanış. Her saniye basıyorum şu anda. Evet, sonunda uyuyabildim. Güzel parlak altın zırhlarında beraber. Sana da bir çıkalım. Senden de yemekler çıkar yani. Heh. Senden de ekmekler alalım. Buğday da yanına kalsın ha. İş, işe yarar belki. Yerde bir şey mi var? Yok. O zaman niye bana Enderman ses geldi ki? Bu ne? Atma eşek mi? Hmm. Hemen şuradakileri de alalım. Piramit miramit var mı acaba? Yokmuş. Hı. İki kare. Dur, şey varsa. O şey varsa. Fırın varsa elmas falan şey çıkabilir. Ama öyle maden eritme ocağı olmayan, lav şey olan falan fırın var ya, ondan işte. Aa, çıkmadı bundan. Ondan varsa güzel. Benim demin gittiğim nedir portalı? Ondan bir şey olmaz. Ha. Dur. Burası mı? Ha. Senin ne işin var ki? Çok az acıktık. Hı? Bu, bunda ne yerler varmış ya? Hmm. Burada da Aa, şurada bir şey var. Crafting. dokuz mu? dokuz mu? Elmas baltanın saldırı hasarda dokuz ya, bu ne? Hı? Nasıl geçtim acaba o cidden ya? Bakayım burada ne var? Ama kitap da var. Burada. Bayağı bir fazla saman. Kitap. Hmm. Ee, burada bir şey yok. Hmm. Neden her yerde bir şey yok ki? Demir şey yapabilirsem, e, kazma yapabilirsem şanslıyım. Hı. Hı. Başka düz taş var. Burada da var. Bu taş basamakların taktiğini yapacağım. Ama buraya gelip.
Şu anda zümrütte bu kadar bir şey harcamasam iyi olur. Aa, olmadı. Taktik nasıl olmaz ya? Ondan bir şey olmaz. Şu uzaklara da bir bakalım. Normalde çöllerde bayağı bir köy olur. Hmm. Abo. Bayağı bir acıkmışım. Hmm. Bu. Şurada bayağı bir büyük dağ var. Tamam, böyle iyi. Elma yiyeyim ha. Hala mı şu ateş? Hmm. yüz iki. Bu sayı yüz iki ekmek. Bu sayı biraz az.
Dur. on altı. Şimdi sana bir tane verelim. Tamam. on altı tane daha ekmek. yüz on sekiz ekmek. Bu iyi. Demirler siz koruyun köyü. Ben bir şeyler yapacağım bu gece. Dur ya hatta. Lan kapıyı kapatın. Hiç çatlamamışsın bakıyorum da. Dur. Dur. Bir şey mi attım? Heh, taş baltayı atmışım ya. Ee, yüz on sekiz yüz yirmi dokuz tahminim. yüz yirmi dokuz değil ya. Da, daha küçük bir şey. Hmm. Bu haritacı mı ya? Dur sana bir haritacı. Kağıt lazım. Tamam. Ben kağıdı getiririm. Sen hiç merak etme.
Bir tane haritacı gözetlemek lazım. Ve onun girdiği bir evde bakacağım. Ha. Hmm. Ha, biliyorum burayı. Şurada. Burası. Şurası mı ne? Değil. Ha. Ha, şunu da sanırım. Şuradaki büyük olanda. Bir dahakine biraz daha kibar ol at. Aha, yine haritacı bir şeyler çizdi. Hmm. Arkadaşlar, şimdilik bu bölüm sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Herkes olsun bu videoyu izleyen. En son şeyin içinde. Bay bay.